Merhaba değerli izleyicilerimiz, Seni Kalbime Yazmışlar dizisine hoş geldiniz. Bir dahaki bölümde Müstecap'ın Müslüman olmadığı ve ateist olduğu ortaya çıkacak ve e, bu durumda da Dua oldukça şaşıracaktır. Dua'nın istediği e, Müstecap'ın Müslüman olması ve e, kesinlikle ibadetlerini yerine getirmesidir. Fakat Müstecap da e, buna karşıdır. Müstecap e, Dua'yı gerçekten çok seviyor ve bu yüzden de kesinlikle e, Dua'nın istediği gibi yaşamaya başlayacak. Şu anda e, Dua ve Müstecap'ın arasında bir e, boşanma durumu olsa da tabii ki böyle bir şeye Müstecap asla izin vermeyecek ve Dua'yı çok sevdiği için bu konuyu kapatmasını isteyecektir. Dua kararında kesin olsa da tabii ki e, böyle bir boşanma olmayacak çünkü Dua da gerçekten e, Müstecap'ı çok seviyor. Müstecap'ın annesi Şakila da Dua'yı gerçekten çok seviyor ve asla boşanmalarını istemiyor ve e, bunun için de elinden geleni yapacak. Fakat Müstecap'ın bu hareketleri e, Dua'yı biraz zorlayacak ve aynı zamanda e, Müstecap Dayan'dan da nefret ettiği için e, Dayan'ın kesinlikle işin içine girmesini istemiyor. Dua ise Müstecap'ın ailesine karşı bir e, tavır almasını asla istemiyor ve e, bunu da kesinlikle belli edecek. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.